Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizler için etli yaprak sarma yapacağım arkadaşlar. Bunun için orta yağlı kıymaya ihtiyacımız var. Kıymamızın içine iki tane kuru soğanı ince ince doğramıştım ben. Onları alıyorum. Yarım çay bardağı pirincim var arkadaşlar, onu ilave ettim. Yine yarım çay bardağı da köftelik bulgurum var. Onu da kıymamın üstüne ekledim. Şimdi bir yemek kaşığı domates salçam var. Onu da iç harcımın içine ilave ediyorum. Sonrasında bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı da nanem var. Onları da ekledim. Bir su bardağı su ile bu hazırladığım kıymalı harcı güzelce yoğuruyorum arkadaşlar. Yapraklarımı da önceden güzelce yıkadım, suyunu süzdürdüm. Sarmaya hazır haldeler. İç harcımı tamamladıktan sonra yaprağımı sarmaya başlayacağım. Biz Konya'da yaprağı sarmadan önce tenceremizin altına yağ ve salça sosunu hazırlarız arkadaşlar. Bazıları üstten vermeyi tercih ediyor ama biz Konya'da annelerimizden böyle öğrendik. Tenceremin altına yağını, salçasını güzelce kavurdum. Birazcık da su ilave ettim. Şimdi sardığım yaprakları ben bu sosun üstüne dizeceğim arkadaşlar. Yaprak sarmasını da bilen bilmeyenler için şöyle göstermek istiyorum. Ortasına biraz iç harcı koyduktan sonra üstteki iki yaprağı aşağı doğru indiriyorum. Sağdan ve soldan da kapatıyorum. Sıkıca aşağı doğru yuvarlıyorum ve bu şekilde yaprak sarmamı hazır hale getirmiş oluyorum. Genellikle genç kızlarımız böyle merak ediyorlar, yaprak sarmasını yapmak istiyorlar. Benim de kızım var arkadaşlar. Bu videoda görünmüyor ama sonrasında o da bana yardım etti. Beraber bütün yapraklarımızı sardık. Konya'da akşam yemeklerinde yaprak sarması mutlaka etle yapılır arkadaşlar. Pirinçli olarak biz genellikle gün menülerinde tercih ederiz yaprak sarmasını. Yani Konya'nın meşhur yemeklerinden biridir etli yaprak sarması. Şimdi içine suyu ekledim. Şöyle bir bardak döktüm, sizlere miktarını da göstermek istiyorum. İkinci bardağımı da dökeceğim. Yaprakların üstünü biraz suyun geçmesi gerekiyor arkadaşlar. Sonrasında üstüne ya bir porselen tabak kapatabilirsiniz ya da varsa elinizde benimki gibi bir yaprak taşı tencerenizin içine alabilirsiniz. Düdüklü tenceremde on beş dakikada benim yapraklarım pişti arkadaşlar. Hiç dağılmadan lokum gibi yaprak sarmam yemeğe hazır hale geldi. Evet, sizlere bugün memleketimin meşhur yemeklerinden birini tanıtmış oldum arkadaşlar. Umarım vermiş olduğum tariften memnun kalmışsınızdır. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun.